Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Sizlerle birlikte Philips Smart TV'nin özelliklerine bakmaya devam ediyoruz. Bugün de yine çok ilginç bir özelliği mercek altına alacağız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Bugün inceleyeceğimiz konu aslında çok ilginç bir konu. Diğer başka TV'lerde de rastlamadığımız bir konu aslında. Philips Smart TV'ler üzerinde yakın bir gelecekte Skype özelliği sunulmaya başladı. Skype birçok izleyenimiz buradan bilecektir. Bir mesajlaşma yazılımı aslında ama bu mesajlaşma yazılımı ücretli veya ücretsiz olarak da görüntülü konuşma servisi veya sesli konuşma servisi sunuyor. İstiyorsan hemen Skype'a Philips Smart TV'ler üzerinden nasıl giriliyor ve nasıl kullanıcılarla erişim sunuluyor buna bakalım. Öncelikle tabii ki bir görüntülü konuşma için webcam gerekiyor. Philips TV'lerle birlikte yanında bir de webcam veriliyor. Görmüş olduğun gibi biz yukarıda yerleştirdik. Şu anda bana doğru bakıyor. Ana menü içerisine direkt Skype ikonu eklenmiş. Burada görmüş olduğun gibi direkt Skype ikonunu tıklayarak ana menüden kullanıcı adı ve şifremizi girerek Skype içerisinde online bağlantımızı yapabiliyoruz. İstiyorsan bizim kullanıcı adı ve şifremizi girerek bir deneme gerçekleştirelim. Burada Skype başladığında oturumu aç seçeneğini işaretliyorum ki her Skype ikonuna tıkladığım zaman şifre ve kullanıcı adımı tekrar girmek zorunda kalmayacağım bu sayede. Ve oturumu aç seçeneğini işaretleyip giriş tuşuna basıyorum. Şu anda bağlantı için bekletiliyor. Şu anda giriş yaptık. Görmüş olduğun gibi kişiler bölümümüzde buradan arkadaşlarımız var. Senin Skype adresin var ve diğer bir Skype adresimiz olan Scroll TV 1 var. Hemen ayarlara bakmak istiyorum aslında. Ne gibi seçenekler sunuyor bu Smart TV üzerinde? Çünkü Smart TV üzerindeki uygulamaları yeni yeni görüyoruz ve normalde bilgisayarımızda kullandığımız uygulamalar da Smart TV'ye yansıtılmış durumda. Skype'da bunlardan bir tanesi. Ayarlar menüsüne giriyorum. Şu an görmüş olduğun gibi otomatik oturum açma seçeneğini işaretlemiştik. O duruyor. Kişi bildirimlerini işaretlersek eğer bir arkadaşımız listemizdeki, kişilerimizdeki bir arkadaşımız online olduğu zaman sesli uyarı veriyor. Çevrim içi durumumuzu işaretleyebiliyoruz. İstersen rahatsız etmeyin veya görünmez olabiliyorsun Skype'ta. Zil sesi seviyemiz var. Bu da televizyon sesine göre tabii doğru orantılı. Zil sesi seviyesini hem buradan ayarlayabilirsin hem de televizyonun sesi kısıksa daha az zil sesi duyacaksındır. Kamerayı test edebiliriz aslında. Şu anda kamera görüntüsü direkt bana bakıyor ve şu anda kamera görüntüsü aldığımızı görüyorsun.
Parolamızı değiştirebiliriz. Bu aslında güzel bir özellik. Çünkü normalde parola değiştirme işlemi hani eskiden hep bilgisayarlarda yapılandırılıyordu. Şimdi Smart TV uygulaması üzerinden de bu işlemi yapılandırması güzel olmuş.
Hı hı.
Üst bölümde ayarlar bölümünün yanında sesli posta seçeneği bulunuyor. Sesli posta seçeneğinde de bir arkadaşın offline ise mesaj bırakabiliyorsun veya sana gelen mesajları buradan görebiliyorsun.
Hı hı.
Hemen yan bölümünde telefon çağrıları bulunuyor. Dediğim gibi Skype bir mesajlaşma programı ama aynı zamanda telefonlara da çağrı yapabiliyorsun. Tabii ki bu ücretli bir çağrı oluyor ama genellikle yurt dışı görüşmelerinde hani Türk kullanıcıları da yakından bilir, yurt dışında akrabaları, eşi, dostu olanlar Skype üzerinden görüşmeler daha uygun fiyatla yapılandırılabiliyor. Çağrı bölümünün yanındaki tabda ise en son ne yaptığımız çıkıyor. En son ben seninle bir deneme görüşmesi gerçekleştirmişim. Bunun yanında da kişiler bölümümüz bulunuyor. Şimdi kişiler bölümünden sana bir çağrı yapmak istiyorum. Senin de iPad'in Aykut'ta bir görüşme yapacağız.
Evet. Hı hı.
Şu anda senin account'unun üstüne geldim. Ve görüntülü arama seçeneğini seçiyorum.
Tabii yeşil seçeneğinden de çevrimiçi olduğunu görebiliyoruz.
Evet, eğer çevrimiçi değilsen sadece sesli posta bırakabiliyorum. Şu anda arama gerçekleştiriliyor. Aykut selam.
Selam Yavuz.
Merhabalar.
Görüyor musunuz beni?
Evet, şu an test bağlantımızı gerçekleştirdik izleyenler. Şu an Aykut'la Skype üzerinden bağlantıdayız. Aykut, biz bildiğin gibi Smart TV üzerinden seninle bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Sen de herhalde iPad'den bağlanıyorsun Skype'a.
Aynen öyle.
Oldukça sesin aslında bayağı iyi iletiyor.
Senin de aynı şekilde hani telefondan daha iyi bile diyebilirim. Çok net bir şekilde çıkıyor ses.
Hemen ben izleyenlerimize şunu belirtmek istiyorum. Kumandanın üzerindeki tuşlardan alt bölümde yer alan sessiz kamerayı kapatma, zoom ve yardım seçeneklerinden de değişiklikler yapılabiliyor uygulama üzerinden. Çok teşekkür ediyoruz Aykut.
Oldu, kolay gelsin o zaman.
Kapatıyoruz.
Anlaştık.
Evet, gördüğün gibi Melih, Smart TV'ler üzerinden artık uygulamalar günden güne gelişmeye başlıyor.
Hı hı.
Skype bile Philips Smart TV'ler üzerinden kolaylıkla erişilebilir hale geldi. Bu sayede iletişim daha da ilerliyor aslında.
Tabii ki hani tabletlerimizden de Skype'ı kullanabiliyoruz ama televizyonun ekranı büyük olduğu için Philips Smart TV'den Skype yapmanın keyfi de ayrı.
Bunu hemen ekleyelim. Tabii TV'den bağlanmanın bir artısı da ailenle birlikte görüşmeler yapabileceğin. Genellikle tabii Skype üzerinden demin de söylediğimiz gibi yurt dışındaki arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız aranıyor.
Evet.
Bu da tabii televizyonun üzerinden olursa geniş kişilerin daha konuşması, iletişim kurması daha da rahat sağlanıyor.
Peki verdiğin bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere.